Merhaba arkadaşlar. Türkiye'de tekrar salon açacak mıyım? Bu sorular bana soruluyor. Evet, açacağım. İnşallah. Şu virüs belası bir bitsin, bakacağız. Şanssız bir döneme denk geldik. Yani ciddi bir şanssız döneme denk geldik. 20 sene sonra Türkiye'de bir iş yapalım dedik. Korona çıktı. Evet, böyle trajikomik bir durum. Bakmayın güldüğüme, gerçekten kötü bir durum. Çok para kaybettik bu işten dolayı. Olsun. Bir şekilde önümüzdeki maçlara bakacağız. Salon tekrar açacağım. Arkadaşlar neler oldu biraz ondan bahsedeyim Türkiye'de. Türkiye'de Nişantaşı'nda bir salon açtım. Nişantaşı'nda personal trainer ağırlıklı bir salon açtım. Yani personal trainer salonu açtım daha doğrusu, ağırlıklı derken. Neden personal training salonu açtım onu da söyleyeyim. Benim aslında ilk büyük bir salon açma projem vardı. Uzun zaman biz yer aradık İstanbul'da. Yer bulamadık o zamanlar. Nişantaşı'nda güzel bir yer bulduk. Yeri güzeldi ama ufaktı. Dedik ki buraya normal salon olmaz. Dolayısıyla biz bir PT yapalım burada. Ondan sonra ileriye doğru bir büyük salon açarız düşüncesindeydik. Salonu açtım. Zaten benim malzemelerim sığmadı salona. Yani yarısı malzemelerin sığmadı. Dolayısıyla bazı aletleri seçtim, oraya koydum. Başladık. Yani oraya güzel bir salon açtık. İçerinin dekorasyonuna çok zaman harcadık, çok para harcadık. 10 numara bir yer oldu. İzlemeyenler varsa yukarıda Metalhead tanıtım videomu izleyin. Başladık. Şimdi ilk zamanlar biraz yavaştı. Çünkü birçok kişi benim Türkiye'ye geldiğimden haberi yok ya da o bölgede beni tanımıyorlar filan. Ama ilk bir ay biraz sıkıntılıydı. Ondan sonra işler yavaş yavaş açılmaya başladı. Üçüncü ayda filan biz masrafları çıkartıyorduk. Hatta ufaktan artı duruma geçmiştik arkadaşlar. Yani orada benim ayda 20 bin lira filan masrafım vardı. Bu parayı biz çıkartmaya başladık. Üçüncü aydan sonra. Dördüncü ayda güzel tam sezon açıldı. Yani gym sezonu işte Mart, Nisan filandır. Tam insanların tatile gitmeden önce aman bir şekle gireyim diye akın akın geldikleri yer. Orada da tanınmaya başladık. Orada insanlar benim Türkiye'de olduğumu öğrendi filan. İşler yoğunlaşmaya başladı. Para kazanmaya başladık. Dördüncü ayda. Beşinci ayda <laughs> korona çıktı.
Korona çıktı arkadaşlar. Korona çıktı. Korona çıkınca devlet salonu kapattı biliyorsunuz, salonları. Şimdi ilk korona çıktığı zaman Türkiye'de hiç kimse ne olduğunu bilmiyordu. Yani hiç kimse, daha korona Türkiye'ye gelmemiş. Hiç kimsenin hiçbir şeyden haberi yok. Hatta Türkiye'de o zaman doktorlar, bazı doktorlar, öyle bir dangalak bir iki doktor da vardı. İşte Türk geni şey değil, söyle ne derler, bu virüsü yener, bize gelmez filan diye açıklamaların olduğu zaman.
Snack in your hand, that's
Virüs geldikten sonra böyle Karatay gibi modellerin televizyona çıkıp işte sarımsak sirke yiyin virüse karşı dedikleri dönem. Yani hiç kimsenin bir fikrinin olmadığı bir dönem. Devlet salonları kapattı. Ne kadar süre kapalı olacağını hiç kimse bilmiyor. Virüsün aşısı ne olacak, nasıl tedavi olunacak, ne kadar sürecek? Hiç kimsenin hiçbir bilgisi yok.
Yeah, so it's Amsterdam Avenue turning
O zaman daha ilk çıktığı zaman Türkiye'de.
because it leads up to the
Ondan sonra devlet kapattı salonu. Ben dedim ki acaba bu iş ne kadar sürer? Bu işin bitmesi için aşı bulunması lazım. Ondan sonra bir arkadaşımla görüştüm. Organik kimya profesörü arkadaşımla. Çünkü onun uzmanlık alanı, yani ilaçların formüllerini filan yazan tipler bunlar. Amerika'da. Dedim ki
She's really friendly, don't worry.
bu iş ne kadar sürer? Dedi minimum dedi bir sene. Minimum. O da çok rush olursa, acele edilirse. Belki dedi daha uzun da sürer. Dedim yani en kötü ihtimal ne olur? En kötü ihtimal aşı hiç bulunmayabilir de dedi. Çünkü normal bakın AIDS aşısı hala bulunmadı. 30 sene oldu. Eskiden insanlar AIDS'ten ölüyordu, HIV'den, şimdi ölmüyorlar. İlaç buldular ama aşı bulmadılar. Yani onun bir şeyi yok. Söyle, koruma aşısı falan yok hala. Ki normalde aşılar filan 20 sene 30 sene sürüyor aşıların bulunması. Şimdi neyse konuya gelelim. Böyle deyince ha dedim ben. Bu iş uzayacak. Şimdi devlet zaten salonu kapatmış. Salonu kapatıyor devlet ama senin giderler devam. Yani devlet şey demedi. Hadi sizden sigortanızı almayayım. İşte erteleme filan dedi. Ya da sizin kiranızı ödeyeyim bir kısmını demedi. Diyemez de, parası yok devletin. Bunlar anormal şeyler değil arkadaşlar. Benim Kanada'da biznesim var. Kanada'da devlet bu iş çıktığından beri kirayı ödüyor.
%90'ını ödüyor. %75'i şimdi %90'a çıkarttı. İkinci fazdan sonra. Keza Almanya'da. Adam restoranı kapatıyor. Devlet 2019'daki yıllık restoran gelirinin %70'ini veriyor. Bunlar hibe bu arada, kredi filan değil. Maalesef bizim Türkiye'de böyle bir durum yok. Yani buna devletin açıkçası parası da yok. Şimdi o zaman dedim ki ben bu iş çok uzayacak. Devletten bize bir yardım olmayacak. Kirayı ödememiz lazım. Nasıl olacak? Salon kapalı. Ne zaman açılacağı belli değil ama senin her ay giderin var. Ben o zaman dedim ki, o zaman da hatta konuşuyoruz. Salon olan arkadaşlarımla. Onlar da hiç kimse bilmiyor. Görüştük. Hatta Ersin abiyle görüştüm telefonda. Ne olacak abi dedim. Ben dedim kapatacağım salonu. Hiç dedi kapatma dedi, acele etme dedi. Devlet dedi bir şey yapacak dedi. Bir ayarlama yapacak. Dedim vallahi abi devlet ayarlama yapamaz. Ne ayarlaması yapacak? Şimdi hukukta şöyle bir şey var. Tabii bunları da araştırdım ben. <laughs> Avukat tanıdıklarıma, kuzenlerim var. Onlara sordum. Dedim ki yani devletin şey yetkisi var mı? Ev sahibine. İşte kirayı almayın filan. Kesinlikle yok dediler. Yani devlet istese de ev sahibine sen bundan kira almayacaksın diyemez. Dediği noktada kirayı kendisi vermek zorunda. 500 bin iş yeri kapandı o zaman. İlk çıktığı zaman. Şimdi kim verecek bu kirayı? Orada oturan adam verecek. Şimdi ben dedim ki bak benim iki tane alternatifim var. Ya ben burada kalacağım. Bu salonu açık tutmak için sürekli para harcayacağım. Salonu ayakta tutmak için. Ondan sonra tabii bu süre içerisinde de yaşadığım stres de bunun cabası olacak. Ben kapatma kararı aldım. Bakın şey ne kadar önemli arkadaşlar. Bahsediyorum ya, network, çevre ne kadar önemli. O yüzden diyorum çevrenizi sürekli geniş tutun. Şimdi benim böyle bir çevrem olmasaydı ben bu bilgileri alamayacaktım. Bu bilgileri almasaydım, bu aşı maşı, bu işin uzayacağını ta bu virüs Çin'deyken bilmeseydim, ben orada ulan hadi salonu ayakta tutalım falan filan derken yatırdığımız para kadar bir de salonu ayakta tutmak için harcayacaktık. Ta o zaman dedim ki bak bu iş uzayacak.
Ondan sonra bu iş, o zaman şey diyorlar, yok yazın azalacak bilmem ne filan. Bu dedim yani bir daha böyle alevlenirse devlet bir daha kapatabilir salonu. Şu anda kapandı mı bilmiyorum. Kapanabilir de yani şu anda. Tekrar kapandı mesela şeyde. Kanada'da kapandı şu anda. Bir ay. Şimdilik. Dedim ki bu iş iki alternatifim var. Ya cebimizdeki parayı harcayacağız, İş yerimizi ayakta tutmak için. Bir de bir ton stres çekeceğiz. Ya da kapatacağız. Malzemeleri toplayacağız, gideceğiz. Virüsün bitmesini bekleyeceğiz. İkinci kararı aldım tabii ki. Arkadaşlar virüs çıktı Türkiye'de. Salonlar kapandı. O hafta bak. O hafta ben salonu kapatma kararı aldım. O hafta. Virüs çıktığı hafta salonu ben komple kapatma. Devlet zaten kapatmıştı. Ben o hafta komple kapatma kararı aldım. Birkaç gün içerisinde de bam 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 makinaları söktüm. Güzelce ambalajladım. Pendik'te yerimiz var. Depoya kaldırdım. Zaten benim malzemelerimin yarısı depodaydı. Dedim ya çok malzemem vardı sığmadı diye. Salon yeri ufak olduğu için. Onları da koydum depoya. Depo kirası vermiyorum. Kendi yerimiz. Rahatım. Stresten kurtuldum. Şimdi bir yıllık stres düşünsene. Çünkü salonu hala açık olan adamlar var. Ne stres yaşıyorlar şimdi, ne paralar harcıyorlar. Kapattım. Ondan sonra zaten karantina çıktı, sokağa çıkma yasağı. Evim de vardı Nişantaşı'nda. Evde kaldım bir süre, karantinanın gitmesini bekledim. Karantina bitti. Hemen 1 Haziran'da dedim ben bir Amerika'ya gitmeden bir tatile çıkayım. Şöyle dedim 15 gün tatil yapayım. Atladım arabaya. Yallah İzmir. Dedim şöyle sahilden dolaşa dolaşa gideyim anasını satayım. İzmir'de kaldım birkaç gün. İzmir'den çıktım şeye. Nereye gittim oradan direkt? Kaş'a gittim. Kaş'ta biraz kaldım. Kaş'tan çıktım. Olimpos'a geldim. Yerleştim odaya. Tık mesaj geldi benim telefona. Türk Hava Yolları uçuşları iptal etmiş. Amerika uçuşumu. Hayda. Aradım. 10 gün sonrasına şey verdiler. Bilet.
İyi, ne yapalım? 15 gün tatile çıkacağım dedim ya. Bir 10 gün daha üzerine eklendi bunun. Zaten güneydeyim. Dedim hiç İstanbul'a gelmeyeyim ben. Devam edeyim tura. Oradan işte gittik. Olimpos'tan işte Kemer'e gittim. Kemer'de kaldım bir süre. Ondan sonra tam İstanbul'a döneceğim. Uçağımın kalkmasına 2 gün var. Tık bir daha mesaj geldi. <clears throat> Bir daha iptal oldu şey. Bir daha aradım. Bir daha 10 gün sonrasını bilet aldım. Uçuş yok yani Amerika'ya. Amerika zaten uçuşları dışarıdan adam almıyor yani. Ben vatandaş olduğum için girme hakkım var ama uçuşlar da kaldırılmış. 10 günde bir kaldırılıyor. Ulan bir daha kaldırıldı. Ne yapacağız? İyi dedim, oradan bari uzayayım şeye doğru. Antalya, oradan Side, Manavgat öyle gideyim. Gittim Antalya'da kaldım biraz. Oradan gittim Side'ye. Zaman geçiriyorum yani. Ulan tam geleceğim. Yine uçak ertelendi. Bak üçüncü ertelenişi 10 gün 10 gün artıyor. Benim 2 haftalık tatilim oldu 45 gün. Tatilden sıkıldım anasını satayım. <laughs> Dedim ne yapayım ben? Side'deyim. Ben Ege'yi seviyorum. Dedim ki bari Bodrum, Çeşme, Alaçatı filan yapayım. Side'den atladım arabaya. Bum, direkt geldim şeye, Bodrum'a. Bodrum'da bir yere yerleştim. Bir süre Bodrum'da kaldım. Ondan sonra oradan geçtim Çeşme, Alaçatı'ya. Bir süre de Alaçatı'da kaldım. Ondan sonra Alaçatı'dan İstanbul'a döndüm. Uçağımın kalkmasına 2 gün var. Boom! Tahmin edin ne oldu? Uçak evet tekrar iptal oldu. Dördüncü kez. 10 günde ertelendi, 12 gün oldu şimdi. Ulan 12 gün ne yapacağım ben? Dedim ki ben sıcak İstanbul. Birkaç gün İstanbul'da kaldım. Ulan dedim gideyim yakın mesafe bir yere gideyim yine. Atladım arabaya gittim doğru Bozcaada'ya. Bozcaada'da kaldım filan. Ondan sonra İstanbul'a geri döndüm.
3-4 gün sonra da uçağım kalktı. Bu sefer <laughs> iptal olmadı. Gitti. Yani dur bakayım ne oldu? 2 ay tatil yaptım ben. Mecburiyetten tatil yaptım. <laughs> Güzel oldu. Hayatımda bu kadar uzun tatil yapma fırsatım bir daha muhtemelen olmaz. Çünkü iş var. Zaman yok. Dolayısıyla mecbur kaldık, tatil yaptık. İyi ki de yapmışım. İyi ki de şey açılır açılmaz, karantina açılır açılmaz 1 Haziran'dı sanırım. Açıldığı gün çıktım ben İstanbul'dan. Şimdi dedim millet uyanana kadar ulan çıkmalı mıyız tatile? Virüs kapar mıyız? Ne olur şudur budur falan filan. Bunlar dedim bu işi uyanana kadar ben dedim gideyim. Harbiden de öyle oldu. Gittim. Mis gibi boş. Öyle şey de yok yani. Kalabalık filan da yok. Tabii bir yandan da üzücü yani. Kemerdeyim anasını satayım. Çok güzel bir restorana gidiyorum. Güzel de balık tam deniz kenarında. Balık restoranı. Orada balık yedim bak. Belki içeride yani dışarıda bahçesinde belki 100 tane masa var. 150 tane masa var. Tek masaydım ben o akşam. Hiç kimse gelmedi. Ertesi günü bir daha oraya gittim, yine tek masaydım. Yani böyle insanlar mahvoldular. Ama benim için güvenli oldu, rahat oldu. Bir de fiyatlar ucuz oldu. Yani her şeyi çok ucuza şey yaptık. Zaten ben döndüm, ondan sonra patladı. Millet hurra yığıldı şeye. Güneye aktı. Zaten şimdi virüsün bu kadar yükselmesinin sebeplerinden biri de bu. Millet tatilden tatile coşuyordu. Ondan sonra geldik Amerika'ya. Amerika'da salonlar hala kapalı. Yeni açıldı ama New York'ta, New York'un içerisinde birçok insan şeye gitti yani upstate'e falan gittiler yani. Kırsal bölgelere kaçtılar. Şehirde insan yok. Ve benim öğrencilerimin, müşterilerimin %90'ı gitti. Niye gitti? Çünkü bunlar zaten maddi durumu iyi olan insanlar. Maddi durumu iyi olduğu için bunların zaten böyle upstate'te yani New York'un kuzeylerinde filan şeyleri var. Zaten hafta sonu evleri var. Gittiler yani. Korktular, gelmiyorlar. Zaten herkes artık şimdi evden çalışıyor online. Çoğu zaten bunların finansçı. Dolayısıyla evden işlerini yürütüyorlar. Gelmediler yani. Yani şu anda da durumlar işin açıkçası boktan. Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra şöyle olacak. Dediğim gibi benim şimdi malzemelerim dünyanın malzemesi var. Hepsi İstanbul'da depoda. Hepsi öyle ambalajlanmış duruyor. Virüs bittikten sonra inşallah geleceğim. Tekrar bir yer açacağım. Bu sefer ama PT falan değil, normal bir salon açacağım. Normal bir salon açıp komple böyle hardcore kocaman bir yer açacağım. Zaten benim aletler filan şeye çok uygun yani. Hardcore bodybuilding'e uygun aletler. Hayvan gibi kilo takıp yüklenebileceğin aletler. Ve tonlarca ağırlık var yani. 6-7 ton ağırlık var. Çok fazla da serbest ağırlığım var. Öyle 10 numara inşallah bir yer açacağız yani. Program şu anda bu. Şu anda virüsün bitmesini bekliyorum. Ondan sonra buradaki işlerimi toparlayacağım. Yani şöyle virüsün bittiğini görmeye başladığım an Türkiye ile ilgili atılıma başlayacağız. Evet, tekrar inşallah salon açacağım. Buradan size tekrar ediyorum. Örnek benim yaşadığım çevre ve ileriyi görme çok önemli arkadaşlar. <clears throat> Ben eğer o salonu açık tutsaydım, oh, burası köpek parkındayız, bak hepsi birbirine girdiler. <laughs> Şöyle göstereyim de ne oluyor ne bitiyor sizde lan ne oluyor falan. Bak bak. Bir köpeğe saldırıyor mu hepsi? Yoksa oynuyorlar mı? Bayağı ısırdı ama onu. Ya ben niye buradayım? Benim köpek de orada çünkü. <laughs> Ne anlatıyordum ben ya? Ha, şunu söylüyorum bak. İleriyi görmek çok önemli. Çevre çok önemli. Eğer benim o çevrem olmasa ben bu virüsü uyanamayacaktım. Ondan sonra bu salonu ayakta tutmak için bir dünya para parçalanacaktık. Hayatımız ondan sonra iyice zora gidecekti. Şu anda biz zararın neresinden dönerse kârdır modunda döndük ve zarardan kâr ettik. Yoksa mahvolacaktık arkadaşlar. Gerçekten mahvolacaktık. Yani büyük sıkıntıya girecektik. Çok iyi oldu. Çünkü salonunu ayakta tutan arkadaşlarım var. Mahvoldular. Yani dünyanın parasını ceplerinden harcadılar. Salonları... Benimki orada mı? Yok. Ceplerinden dünyanın parasını harcadılar salonları ayakta tutmak için. Şu anda Türkiye'de salonlar para kazanmıyor.
Hepsi cepten yiyor. Ve bu iş daha da uzayacak. Bu iş yani önümüzdeki senenin yazına kadar filan biteceğini ben düşünmüyorum. Çünkü aşının dağıtılması şu bu filan. Zaten aşıyı öyle herkese dağıtamazlar bir sene içerisinde. Aşının şeyi de farklı. Muhafazası farklı, yok yüksek soğuklukta dolapların olması lazım filan. Eczanelerde böyle dolaplar olmaz. Nasıl taşınacak filan, bir sürü bunun bir de lojistik ayağı var. Yani bu iş uzayacak. Dolayısıyla biz Türkiye'de kalsaydık yani düşün daha Mart'tan bir buçuk sene filan cepten para yiyecektik. Bir de bir dünya stres çekecektik. Hayattan soğuyacaktık. Çünkü şu anda biliyorum ben. Şu anda birçok spor salonu ayakta durmaya çalışıyor. Neden? İnsanlar gelmiyorlar. Yani salon sahibi bir sürü arkadaşım var. Gelmiyor diyor. Korkuyor adam salona gelmeye. Haklı. Ben de olsam korkarım. Ben zaten salonda maske takılmıyorsa gitmem salona. Yani herkesin maske takması lazım New York'taki gibi. Evet zor ama durum bu. Yani salonu kapatmakla hayatımda aldığım en güzel kararlardan biri. Ondan bahsediyorum. İyi ki de akıllılık yapıp böyle bir karar almışım. Şu anda rahatım dediğim gibi yani. Malzemelerim depomda. Kira vermiyorum. Bir yer açacağız. Nerede açacağız yeri? İstanbul'da açacağız arkadaşlar. İlk yer. Ondan sonra İstanbul'da duruma göre İstanbul'un çeşitli bölgelerinde olabilir. Ondan sonra inşallah yavaş yavaş birçok şehirde salon açmayı planlıyorum. Zaten benim Türkiye'ye böyle bir yatırım yapmamın amacı bir tek salon değil. Yani açıkçası bir salon, iki salon benim Türkiye'ye gelmemi filan değecek rakamlar değil. Dolayısıyla ben daha büyük uzun vadeli planlarım olduğu için inşallah şu ortalık düzeldiği zaman öyle salon zinciri inşallah oluşturmaya çalışacağız zaman içerisinde. Bakalım zamanla gösterecek. Fiyatlar ortalama salon fiyatları olacak. Ama Türkiye'nin en güzel salonlarından biri olacak. Özellikle sonuca yönelik salonlarından biri olacak. Çünkü çok özel aletler var. Ve birçok daha açılmamış ambalajından özel aletler var. İnşallah açtığımda geldiğinizde kendinizde göreceksiniz. Muhabbet uzadı. Hadi bakalım. Bakayım benim köpek sesi soluğu çıkmıyor. Gideyim bir bakayım ne olmuş. Dediğim gibi arkadaşlar çevrenizi geniş tutun. Çok önemli. Yoksa Daha kötü sonuçlar elde ederdik. Taklaya gelirsiniz. Taklaya gelirsiniz. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Herkese bak konuşamadım bile. Herkese bol şans. Bol şans. Yes. Herkese bol şans. Yes. <laughs>